Sizi tebrik ediyorum.
Layık olmaya çalışıyorum.
Ve sizi, sizi başarılı olmak için elimizden geleni yapmaya biz hazırız. Çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Grup Başkan Vekilim, kıymetli partimizin üst düzey yöneticileri, ilçemize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Vallahi e, Genel Başkanımız tam böyle e, yağmurla ve ezanla, bereketle geldi ilçemize. Ama biz de otuz bir Mart akşamında İvrindi'ye inşallah hep beraber bir bereket getirmiştik. Bu duble bereket oldu Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Evet, sağ ol.
Sizleri burada ağırlamak, bizim yanımızda görmek bizim için ayrı bir gurur ve şeref kaynağı. Sağ olun, var olun Genel Başkanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sözüm vardı zaten, verilmiş sözüm vardı.
Evet.
E, gecikmiş de bir e, ziyaret oldu belki ama kalben her zaman yanında olduğumu biliyor belediye başkanımız. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımızla, milletvekillerimizle birlikte bize çok güzel bir ev sahipliği yaptılar. Bize güzel duygular e, yaşattılar. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kendimi evimde gibi hissediyorum.
Evet.
E, misafirperverliğiniz, hüsnü kabulünüz ve kadirşinaslığınız için de çok teşekkür ediyorum. Balıkesir'deki tek belediyemiz, bizim tarafımızdan bakıldığında nazar boncuğumuz e, burası. E, ve Önder Başkan da göreve geldiği andan itibaren e, bölge halkıyla kaynaşmışlığın ne olduğuna dair e, dışarıdan bakıldığında bize e, çok farklı duygular yaşatıran bir e, siyasi karakter aynı zamanda.
Allah mahcup etmesin.
Yani e, diğer belediye başkanlarının elbette ki hepsiyle alakalı güzel duygular yaşıyoruz ama e, kendi kentinde, kendi beldesinde e, vatandaşlarıyla bu denli kaynaşmış olması da onun nazar boncukluğunun yanında bir hizmet ehli e, kişilik olarak temayüz etmesine de e, sebep teşkil ediyor. Ben kendisiyle birlikte onu bu makama taşıyan İvrindili hemşehrilerime de e, çok teşekkür ediyorum. Emaneti ehline verin. Madem ki ezanla geldik, bir de manevi tarafı olsun sohbetin. Cenab-ı Hak emaneti ehline verin. Geldim gördüm ki emanet e, ehlini bulmuş. E, Allah hepinizden e, razı olsun. E, belki biraz beklettik sizi. Sındırgı'da e, uzun sürdü programımız. E, bir de Ankara'dan karayoluyla e, geldik. Bu arada ilçe başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. E, tekrar misafirperverliğiniz, hüsnü kabulünüz ve kadirşinaslığınız için şükranlarını sunuyorum. Biz e, Aşılması gereken bütün problemlerle alakalı olarak e, İvrindi Belediye Başkanımızın yanında olacağız. E, tabii selavatta kuvvete bağlı ne büyük zorluklarla karşı karşıya olduğunda yakinen biliyoruz. Ayrıca bu iktidarın e, kendisinden olmayan belediyelere nasıl bir muameleye tabi tuttuğuna da e, şahit oluyoruz. E, milletimiz de şahit oluyor. Ama her türlü zorluğa rağmen Balıkesir'de, İvrindi'de sorunların üstesinden gelebilmek adına e, bir müşterek tavır sergilemeye de devam edeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bugün bizlerle olması, bize refakat etmesi, ev sahipliğini herhalde yatana kadar <laughs> sağ olsun bırakmayacak olması hepimiz için de çok kıymetli.
Öyle.
Size de başkanım tekrar teşekkür ediyorum.
İvrindi olarak bize de çok destekçi başkanım. İvrindi olarak bize de çok.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bizim e, mecliste mesai arkadaşlığımız var. E, aynı dönemde mecliste çalıştık. Geride bıraktığımız e, dönemle alakalı da işlerin yolunda gitmesini temin açısından yaptığı çok büyük fedakarlıklar vardır. Onun da e, şahidiyim. E, o sebeple teşekkür ediyorum. E, sadece bir siyasi partinin belediye başkanı değil, yani e, milletin belediye başkanı, Balıkesir'in belediye başkanı, bizim de Büyükşehir Belediye Başkanımız. Zaten yakalarında parti rozeti de yok bu şuurlu olanların. <laughs>
Böyle sloganı var başkanım. Ağzına hakkın herkese yer.
Evet. Ah, slogan iyi.
Slogan iyi.
Ben sizin adınıza tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ha? Evet, evet. Girişte gördüm.
Bizi burada öyle değil ya.
<laughs> Evet, basın mensubu arkadaşların sorusu var mı?
Efendim,
Yarın da kongremiz var biliyorsunuz. Kongrede de konuşacağız. Evet.
e, son dönemde belediyelere yönelik operasyonlar ardı ardına devam ediyor. Ve bir yandan da hem bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Her sabah şafak operasyonlarıyla Türkiye güne uyanıyor. E, bir ikinci nokta da e, her gün neredeyse dakika saat başı bir İmralı işareti var. Bu sürece ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi o belediyelerle alakalı, kayyumlarla alakalı, operasyonlarla alakalı e, defaten görüşlerimizi açıkladık. Ama bu iş çok e, seviyesiz bir boyuta doğru evriliyor. E, sadece belediyelere yönelik iş değil, artık e, belediyelerde sorumluluk üstlenmiş insanların ailelerine yönelik e, bir takım e, olumsuz müdahaleler de, operasyonlar da söz konusu oluyor. Bunların tamamını kınıyoruz. Hem şahsen kınıyorum hem de İYİ Parti olarak e, üzerimize düşen sorumluluğun icabını yerine getiriyor ve söylenmesi gerekenleri söylüyoruz. Yani özellikle bu süreçte Ee, hiç kimse yargılanamaz değildir. Hiç kimse soruşturulamaz değildir. Yani bunlar olabilir ama ailelere kadar meselenin e, indirilmesi, haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin her yere nüfuz etmesi kabul edilebilir değildir. Yargının araçsallaştığına dair artık e, emareler netleşmiştir. Daha da ötesi bütün bunların siyasi saiklerle gerçekleştirildiğine dair kanaatler pekişmiştir. E, dolayısıyla demokrasiyi savunan, hukuku, hakkı, adaleti savunan, eşitliği savunan herkesin buna demokratik sınırlar içerisinde göstermesi gereken tepkiyi göstermesi bir mecburiyettir. İmralı meselesine gelirse bu konuyla ilgili önermemizi yaptık biz. İmralı'ya en çok gitmek isteyen kim ise aslında İmralı feribotuna bindirip onu göndermek lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulmuş, aslında hukuki temeli olmayan komisyonun da bir toplantı yapacağını biliyorduk. O toplantı da ertelendi. Yapılan işin doğru olup olmadığına bakmıyor kimse. Siyaseten işe yarayıp yaramadığına bakıyor. Meseleye siyaset penceresinden bakanlara hayırlı olsun. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Büyük Türk Milleti penceresinden meseleye bakıyoruz. Ve Abdullah Öcalan denilen caniyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eşitlenmesine asla rıza göstermeyeceğiz. Ayrıca Abdullah Öcalan'ı Türkiye'deki Kürt kökenli kardeşimiz, kardeşlerimizin önderi gibi sunarak P K K eşittir Öcalan, o da eşittir Kürtler denklemine sonuna kadar direneceğiz. Bu ülkede yaşayan bütün vatandaşların bir ve eşit olmasını temine yönelik de çabalarımızı sürdüreceğiz. Eşitsizlik etnik köken ayırmıyor. Eşitsizlik din farkı ayırmıyor. Eşitsizlik ve adaletsizlik hiçbir şekilde mezhep farkı ayırmıyor. Yani şimdi e, mülakatta hakkı gasp edilerek elenmiş bir kişi Kürtse de eleniyor, Türkse de eleniyor. Alevi, Alevi ise de eleniyor, efendim Sünni ise de eleniyor. Emekli tenceresini kaynatamıyorsa Kürt de kaynatamıyor, Türk de kaynatamıyor, Alevi de kaynatamıyor, Sünni de kaynatamıyor. Haksızlık her yerde. Anayasanın vatandaşlara sunması gereken hukuku, adaleti ve eşitliği sunamadığı yerde bunlar tartışma konusu olur. yirmi üç yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. Terör kırk bir yıllık beladır. kırk bir yılın yirmi üç yılında iş başında bulunanlar Adalet ve Kalkınma Partisi ve Recep Tayyip Erdoğan'dır.
O sebeple eğer bu süreç bir çözümsüzlükten kaynaklı bir süreçse, bu süreci çözümsüz hale getiren bu iktidardır, bu işin sorumlusu. Onun için bütün yükü milletin üstüne yıkıp e, komisyonda bir komisyon kurarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni suç ortağı yapıp bu sorumluluktan kaçamazlar. Kaçtıkları yere kadar kovalayacağız, iyi bilsinler. Abdullah Öcalan'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eşitlemeyeceğiz. Ama eşitlenmek istiyorlarsa bu sürecin mimarları var. Onlar kendilerini Abdullah Öcalan'la eşitleyebilirler. Kimleri kastettiğimi anlamışsınızdır. Kim ki bu işin peşine düşüyor, o eşittir Abdullah Öcalan'dır. Dediğiniz gibi Türkiye'nin çok büyük problemleri var ama e, yapay gündemler yüzünden o problemleri kamuoyunun e, huzurunda yeteri miktarda tartışamıyor siyaset. E işte siyasi kumpaslarla kurulmuş mahkemelerle uğraşıyoruz. Efendim, Türkiye'nin gündemine e, atılmış ve e, pimi çekilmiş bomba gibi bırakılmış milli birliğimiz ve beraberliğimize zarar vermesi muhtemel projelerle uğraşıyoruz. Bunlar öncelikli problemler ve reddedilemez ama e, bir de e, mutfaklarda kaynamayan tencerenin problemi var. Toprağa düşürülen terin karşısını, karşılığını alamayan çiftçilerimizin problemleri var. E, ithalat lobisine terk edilmiş ve hayvancılığı neredeyse bitme noktasına e, getirmiş tarım alanında yanlış politikalar bile değil, bakın politikasızlıklardan kaynaklı bile isteye yaşadığımız felaketler var. E, vergisiyle uğraşan, muhtasarıyla uğraşan, e, stopajıyla uğraşan, S G K primiyle uğraşan esnafımız var. E, bunların tamamı e, işte sanayici e, her geçen gün e, artık e, istihdamın alt seviyelere inmesine vesile olabilecek bir biçimde büyük dertlerle karşı karşıya bırakılmış ve finansmana erişememe sıkıntısıyla, derdiyle uğraşıyor. Gençler geleceklerine dair umutlarını yitirmiş. Yani eşyalarını toplayıp işe gitmesi gerekirken valizini toplayıp başka ülkelere gitmek üzere e, yabancı konsoloslukların e, önünde sıra bekler hale gelmiş. E, dar ve sabit gelirlinin e, durumu da malum. Bütün bu problemlerle alakalı olarak partimizin görüşlerini hem şahsen ben, hem milletvekillerimiz, hem genel merkez yöneticilerimiz siyasi sorumlulukların gereği zaten dile getiriyor. Asıl o meseleleri gündemde tutabilmek adına e, üzerimize düşen e, sorumluluğu da üstleniyoruz.
Ama e, gündemi tayin eden biz değiliz. Gündemi tayin edenler belki Türkiye'nin gerçek meseleleri konuşulmasın diye gündem bulanıklığı yaratanlardır. Dolayısıyla milletimizin hala gerçek gündeminin peşinde e, olması da bizim için bir mutluluk vesilesidir. Sorduğunuz soruya o yönüyle de teşekkür ediyorum. Şimdi neden söyledim? Onu bir espri olarak söylemiştim. Bana gazeteciler zor soru sorsun. Şundan söyledim, yani bu ülkede İletişim Başkanlığı diye bir yer var. İletişim Başkanlığı'ndan gazetecilere Cumhurbaşkanı'na sorulacak sorular veriliyor. Ayrıca Cumhurbaşkanı henüz o sorulara cevap vermeden kendisine de o sorulara ne cevap vereceğinin e, yazılı dökümü kendisine e, veriliyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanı e, zor soruyu e, hiç istemiyor. E, ben bir yol açayım istedim. Yani <laughs> biraz zor soruyu bana sorun da belki Cumhurbaşkanı bundan bir ders çıkarır diye umut ettim. Ama sen teşekkür ettin, ben de sana teşekkür ediyorum ama yaptığım şeyden Cumhurbaşkanı'nın bir ders çıkarmasını bekliyordum. O hala çanak sorular sormaya, istediği gazetecileri e, uçağına almaya, işine gelmeyenlerle de e, yan yana gelmemeye özen gösteriyor.
Biraz azayısı Cumhurbaşkanı.
Dolayısıyla ha e, inşallah iktidar partisinden birileri gelirse Dervişoğlu'na istediğimiz zorlukta soruyoruz. Onu ne zaman soracağız diye bir hatırlatırsınız.
Efendim son olarak
Cevaplamadığım sorun var mıydı? Uzundu senin.
Yok.
Sayın Genel Başkanım, Efendim Genel Başkanım.
Kalanı da şeydi zaten, temennilerin de, temennilerin içinde teşekkür ediyorum.
Evet efendim.
Efendim son olarak bir de e, e, meclise sunulan on sekiz dokunulmazlık dosyası var. E, Özgür Özel'in de dahil olduğu on iki milletvekili, hatta sizin Ankara milletvekiliniz Yüksel Aslan'ın da olduğu.
Hmm.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz, neler söylersiniz?
Ya şeyleri, dosyaları görmedim. E, fezlekelerin yazıldığını biliyorum. Bunların e, işleme tabi tutulmasının iç tüzük hükümlerine göre e, bir süreci var. E, dolayısıyla e, önce karma komisyona geliyor. Dokunulmazlığın kaldırılıp kaldırılmayacağına dair komisyonda karara bağlanıyor. Akabinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanıyor. Bildiğim bir şey var. Bu gemi azıya almış olan iktidar dilediği herkese istediği şeyi yapacağını zannediyor. Bu pencereden e, bakıldığında onların gözünde Türkiye hukuk devleti değil, bir yargı devletiymiş gibi bir hissiyat oluşur. Sayın Cumhurbaşkanı da beyninin arka tarafındaki şeyi e, bir bakla gibi dilinin ucundan düşürdü. Türkiye hukuk devletidir demiyor, dikkat ederseniz Cumhurbaşkanı. Türkiye yargı devletidir diyor.
Bu bir cumhuriyeti yöneten, ki o cumhuriyet demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Böyle bir devleti yöneten Cumhurbaşkanı'nın ağzına yakışan bir laf değildir. Yargıyı araçsallaştırarak herkesi baskı altına alacağını zannediyorsa bu ülkede memleketi için, milleti için, bayrağı için, milli birlik ve beraberliği için yargılanmaya hazır milyonlarca insan vardır. Herkes bunu bilmek durumundadır. Ben teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Çekiyoruz efendim. Sağ olun, teşekkürler.
Aynen.
Çekiyoruz. Teşekkür ederiz.
İpleri de doğal. Gündem yoğun. İmralı canisini hepimiz biliyoruz.
Evet.
Allah belasını versin. Yani biz de toplum olarak bizim e, kuzumuz meşhur.
Evet.
Yöre, coğrafi işaretli kuzu peynirimiz var. E, cennet peyniri.
Ambleminiz ne?
Evet, amblemimiz de kuzu. E, bir de tatlımız var, onu da ikram edelim istedik Sayın Genel Başkanım.
Evet efendim, buradayız, çekiyoruz. Teşekkürler.
Yani sembol kuzu ama hepsi kurt ha, unutmayın. <laughs>
Çekiyoruz. Teşekkür ederiz.
Bir de şöyle çekiyor, bu hep geride kaldı.
Şu, şu olanla ha.
Heh.
Teşekkürler.